Buraya veriyor, basıyor. Nerede şey yapılacak?
En az benim kadar değer veren, benden çok daha fazla değer veren, mesleğine değer. Özel yat gibi iştigal.
Fenerbahçe vapuru'nun her yeri tarih kokuyor. Öyle ki bu dümen ilk kaptanıyla bin dokuz yüz elli üç senesinde buluştu.
Bir numaralı havuzun içinde Fenerbahçe gemisi var. Fenerbahçe gemisi elli iki yılında e, Glasgow'da yapılıyor. İngiliz yapımı bir gemi. E, şu anda da filomuzun en eski gemilerinden biri. İstanbullular bunu Bahçe serisi olarak biliyor. Fenerbahçe, Dolmabahçe ve Paşabahçe. Dolmabahçe kardeşleri şu an yaşamıyor. Söküme gönderilmiş. E, yaşayan en eski gemiler Fenerbahçe ve Paşabahçe şu anda. Fenerbahçe gemisi hurdaya ayrılmak yerine içinde Yalvaç Ural'ın da eserlerinin sergilendiği Rahmi Koç'a bırakılıyor. Bir müze gemi olarak şu an e, İstanbullularla buluşuyor aslında gemi. E, tabii suda durduğu için bir takım çürümeler meydana geliyor ve bakılması gerekiyor. E, İ B B'ye ait olan bu gemi bakımları da İ B B üstleniyor ve Haliç Tersanemizde e, periyodik bakımları yapılıyor. Onun için e, müzeden e, tekrar tersanemize aldık. E, saclarında bir takım hasarlar oluştuğu için çürükler ve delikler, batma tehlikesi e, bulunuyor tabii ki geminin. Ondan kurtarmak için öncelikle e, delik olan saçların onarımı yapıldı. İçeride bir takım e, suyla temastan ve yaşlılıktan kaynaklı bir takım e, çürümeler vardı mobilya işlerinde. Onlar e, e, halledildi, bakımı yapıldı. Aslında geminin ihtiyaçlarına göre çalışmalar yapılıyor diyelim. Bu gemi sefer almadığı için makine bakımları yapılmadı. Makinenin çalışmasına gerek yoktu. Fakat e, suyun altında kalan saçlarda bir takım çürümeler olduğu için e, orada yenilemeler yapıldı. Saç yenilemeleri yapıldı. Sizin görmediğiniz suyun altında kalan yerlerde. Yine aynı şekilde e, alt tarafta zehirli boya dediğimiz gemi boyaları atılı, atılacak. Şu anda atılmadı. Raspa işleri yapıldı. Sonuç olarak boyası yapılacak. E, bir takım içeride mobilya işleri vardı. Güvertelerinde e, çürümeler bahsettiğim gibi. Onlar e, toparlandı, tekrarlandı. Var. Paşabahçe'nin hikayesi biraz farklı. Çünkü Paşabahçe e, Beykoz Belediyesi'ne devredilmiş bundan on bir sene önce. Orada duran bir gemi olarak, o da bir takım faaliyet gemisi, aktivite gemisi olarak e, düşünülmüş, değerlendirilmiş ama bakımı olmadıkça gemiler çürüyor malum. O da durduğu yerde çürümüş. Sonra onu aldık. Şimdi bize devir e, şartı iki sene içinde restore edip seferlere katmak şeklinde. Yani Fenerbahçe gibi müze olmayacak. Artık filonun e, yüzen en eski gemisi olarak sefer verecek. Bu gemiler, yani normalde baktığınızda gemi inşa pratiği anlamında sefer ve seyir ömrünü tamamlamış gemilerdir bu yaşlarda. Ekonomik değerini tamamlamış gemilerdir. Hani şey sorular geliyor, niye e, bu gemilere e, para harcıyorsunuz ya da bunlarla ilgileniyorsunuz? Bu aslında denizcilik kültürümüzün sembol gemileri ve İstanbul'da bir deniz kenti. Aslında bunu biraz daha öne çıkarmak için bu sembol değerleri e, bakarak, yaşatarak, sefere katarak bir e, mesaj gönderiyor.